Selam dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Dostlar ben de iyiyim. Bugün de yine çıktık. Dağları taşları geziyoruz bakalım. Şöyle büyük bir tepenin üstündeyim. Burada da çok güzel dağ meyveleri var. Evet arkadaşlar. Bugün bu tepeye çıkmamın sebebi arkadaşlar, burada iki tane mezar var. Kaya mezar var. Bu eski kaya mezarlar hangi döneme ait, ne zamandan kalma bilemiyorum arkadaşlar. Bilen kimse de yok burada. Şimdi siz dostlarımla birlikte gezeceğiz. Bakalım burası hakkında neler göreceğiz, neler duyacağız. Hemen ilk mezarımız karşımızda. Şöyle yavaş yavaş yanaşmaya çalışalım. Gördüğünüz arkadaşlar, şöyle yüksek bir tepenin zirvesindeyim. Hemen karşımda da mezar var dostlar. Burası arkadaşlar, toprağa baktığınız zaman boz bir toprak. Her taraf beyaz bir toprak kaplı ama bu tepede de iki tane mezar var dostlar. Bu iki tane mezardan bir tanesi hemen şu karşımızda gördüğümüz yer. Burası artık ne zamandan kalma bilemiyorum. Üstünde herhangi bir işaret de göremedim dostlar. Ama bir tahmin yürütecek olursam bu tepede iki tane böyle mezar olduğuna göre dostlar, tahminim eskide Osmanlı zamanında kalan savaşlarda şehit düşen askerlerin cenazelerini böyle yerlerde, savaştıkları yerlerde gömerlerdi diye düşünüyorum. Ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum. Burası da onlardan bir tanesi mi veyahut da daha da mı eski bir döneme ait, birlikte bakalım. Biraz da yanaşalım arkadaşlar şöyle. Biraz da yakından görün.
Burası hemen arka tarafı. Bakın dostlar. Arka tarafında bayağı kazmaya başlamışlar. Artık burayı bir insan mı kazıdı ya da bir hayvan mı kazıdı bilemiyorum ama hangisi kazıdıysa kötü etmiş. Şöyle de bir görüntüsü var. Nişangah kayasına baktığım zaman herhangi bir iz, işaret yok dostlar. Sadece şöyle bir mezar görüntüsü var dostlar. Herhangi başka bir şey göremedim doğrusunu isteseniz. Herhangi bir karşısında bir nişangah, bir iz yok. Her taraf bembeyaz toprak. Sadece bu tepede bu gördüğünüz mezar var dostlar. Zaten bu tepede de iki tane mezar olduğu için pek de eski olduğunu sanmıyorum. Yani eski çağlarda kalan mezarlarda olduğunu pek sanmıyorum. Dediğim gibi en eski Osmanlı zamanında kalan yerler olabilir. Bakın şöyle bir manzarası var. Tabii bu tepede de ufak tefek taşlar da var yerde ama tabii toprakla kaybolmuş artık. Hemen bu mezarımızın arkasında. Arkadaşlar, bir tane de şu karşıda gördüğünüz tepede, tabii şimdi oraya kadar da gideceğiz. Orada da bu şekilde bir mezar var. Şimdi ona doğru gitmeye çalışıyorum. Çok süper, mükemmel bir yer. Bakın o kadar güzel bir havadar bir yer ki gerçekten de şehitseler çok güzel bir konumda, çok güzel bir yerdeler diye düşünüyorum. Bu tepenin başında. Şöyle güzelimsi de ağaçlar var.
Bu tür meyveler bayağı var dostlar burada. Bakın o kadar güzel ki şu meyvelerden bir tanesini bir alalım bakalım. Bu meyvelerin ismini bilen arkadaşlar varsa yorumlarda yazsınlar. Şöyle net göstereyim. Çok da güzel ve lezzetliler arkadaşlar. Evet, gerçekten lezzetliymiş. Şöyle de yolumuza devam edelim bakalım. Buralarda bayağı varmış. Şimdi ikinci kaya mezarımıza gidiyoruz dostlar. O da şöyle bir tepenin başında hemen karşımızda arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir yerde, bir tepenin başında. Şöyle bir yanaşmaya çalışalım. Arkasında şöyle bir yığıntı var. Toprak yığıntısı. Hemen bu toprak yığıntısının sonunda arkadaşlar. Şöyle de güzelimsi bir mezar taşı var. Şurası neymiş? Altında bir giriş var. Çökmüş mü? Evet, hayvanlar mı açmış bilemiyorum ama şu güzelim yeri şöyle bir görün arkadaşlar. Tek taş arkadaşlar. Başka da herhangi, bakın etrafı komple göstermeye çalışayım. Herhangi bir şey yok. Her taraf toprak. Sadece bu iki tane yerimiz var. Bunlar da dediğim gibi mezar taşları, büyük mezar taşları. Üstünde bir oyma var. Köşesinde şöyle bir kare şeklinde.
Bakın, çok bariz kare şeklinde gözüken bir oyma var. Böyle oymalar olduğu zaman dostlar, demek ki buralarda bir kaya oda var demek. Çünkü taşlar üstündeki kare şeklinde oymalar genelde bu bölgede kaya odaların olduğunun bir belirtisidir. Hemen arkasında da değişik kayalar, taşlar var dostlar. Evet. Hemen şunun arka tarafında bir görün. Çok süper bir yerde. Evet dostlar, zaten bu tepede dediğim gibi sadece iki tane mezar var. Bu tepenin başında. Artık bunlar hakkında bilgisi olan arkadaşlar varsa yorum yaparsa sevinirim. Evet dostlar, bugünkü videomu burada bitiriyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.